Merhaba sevgili dostlar, bugün çok özel bir ürüne karşı karşıyayız. Evet, bu ürünün adı Honor 400. Aylar önce zengin donanım özellikleri ile ilgimizi çeken ve fiyatıyla bizi şaşırtan Honor 400 telefondan bahsetmiştik. Beklentilerimizin çok üstünde bir telefon olan Honor 400, 200 megapiksel yapay zeka destekli ana kamerası, günlerce kullanabileceğimiz 6000 mAh'lik pili, ince ve hafif tasarımı ile tüm meraklı gözleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Biz genelde akıllı telefonlarda nelere dikkat ederiz? Tasarım bir albenisi olmasını isteriz. 184 gram ağırlığı ve 7.3 mm inceliği ile bu istekleri çok güzel karşılayan Honor kamera tarafında da çok güzel sürprizler sunuyor. Örneğin 200 megapiksellik ana kamerası elektronik optik sabitleyici ile optik sabitleyici sistemiyle beraber çok net fotoğraflar çekebiliyor. Ama bitmedi. AI Super Zoom özelliği sayesinde de görüntüleri 30 kat yaklaştırıp fotoğraf çekebiliyorsunuz. Benim sevdiğim özellik ise HD hareketli fotoğrafları oluşturabilmeniz. Yani canlı anılarınızı 3 saniye yakalayabiliyorsunuz ki bu çok güzel bir özellik. Honor tabii ki selfie tutkunları da düşündü. 50 megapiksellik ön kamerası tüm istekleri karşılıksız bırakmıyor. Ürünün diğer bir güçlü yanı ise 6.55 inç ekranın 120 Hz tazeleme oranına sahip olması ve bundan da güzeli 5000 nitlik bir parlaklık sunması. Bu parlaklık değeri benzer ürünlerde gerçekten aranan bir değer. Güneşin yoğun olduğu ortamlarda herhangi bir kısıtlama olmadan eğlencenize devam edebiliyorsunuz. 6000 mAh'lik batarya 4 yıl performansını koruyabiliyor. Buradaki 4 yıl şu anlama geliyor. Honor 4 yıl içinde pil performansı %80'in altına düşmeyeceğini garanti ediyor. Bununla birlikte beraberinde gelen 80 wattlık hızlı şarj adaptörü telefonu 15 dakikada %40 doldurabiliyor. Tabi ürün performansından da bahsetmek gerekiyor. Snapdragon 7 Gen 3 işlemcisi, 12 GB'lık bellek ve 512 GB'lık bir kapasite ile sizi herhangi bir kısıtlamadan kurtarıyor. Ayrıca Turbo X oyun motoru sayesinde de piyasadaki birçok oyunu rahatlıkla çalıştırabiliyorsunuz. Örneğin Call of Duty gibi güçlü bir oyunu çok akıcı bir şekilde oynayabildik. Ayrıca Gemini desteği sayesinde yapay zeka nimetlerinden yüksek bir performans ile faydalanabiliyorsunuz. Peki tüm bunları neden anlattım? Honor 400 işte tüm bu özellikleri ek olarak güzel bir indirim sunuyor. Yaklaşık 4000 liralık bir indirim var. Bununla birlikte 3000 liralık bir takas desteği de var. Ve tüm bunlar Back to School kampanyası altında gerçekleşiyor. Dolayısıyla uygun bir fiyat arayan kişiler için, güçlü bir telefon arayan ve zengin donanımlı bir telefon arayan kişiler için bu ürüne bakmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum.